Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anam babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu İslam'da istihare. İstihare. Sözlükte hayırlı olanı isteme. Sözlükte hayırlı olanı isteme anlamına gelen istihare, terim olarak bir iş veya davranışta Allah katında hayırlı olanı kılınan nafile bir namaz ve dua ile talep etme manasında kullanılır. İnsanların yapmak istedikleri bir işin kendileri hakkında iyi veya kötü sonuçlar doğuracağını anlamak için fal ve benzeri uygulamalara çok eskiden beri başvurdukları bilinmektedir. Nitekim cahiliye Arapları bir işe başlamadan önce üzerine evet veya hayır yazan yazılı ezlam denilen fal oklarıyla karar verirlerdi. Kur'an-ı Kerim şeytan işi olarak nitelendirdikleri bu uygulamayı yasaklamış. Maide suresi 9. 90. ayette peygamberler dahil hiç kimsenin gaybı ve dolayısıyla bir işin kendisi için hayırlı olup olmadığını bilemeyeceğini, Allah'ın dilemesi dışında kendisine fayda veya zarar verecek bir güce sahip bulunamayacağını bildirmiştir. Araf suresi 188. ayet-i kerimede. Hayır kelimesi ve çeşitli türevleri Kur'an'da sıkça geçmekle birlikte aynı kökten türeyen istihare yer almaz. Ancak insanın şer zannettiği bir şeyin hayır olabileceğini Nur suresi 11. ayette bir şey hayırlı olduğu halde ondan hoşlanmayabileceğimizi, şer olduğu halde sevebileceğimizi Bakara suresi 216. ayet-i kerimede Allah'ın her türlü noksanlıktan münezzeh olup dilediğini yaratarak seçtiğini Kasas suresi 68. ayet-i kerimede her türlü hayrın onun elinde bulunduğunu, her şeye gücünün yettiğini Ali İmran suresi 26. ayet-i kerimede bir işe girişirken başkalarına danışmak ve karar verince de Allah'a göre dayanmak gerektiğini, böyle yapanlara Allah'ın yeteceğini Ali İmran suresi 159 ve Talak suresi 3. ayet-i kerimede ifade eden ayetler İslam'da istiharenin istinad ettiği temel çerçeve oluştururlar.
Alimlerin sünnet veya müstehap saydıkları istiharenin meşruiyeti Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilen şu hadisi şerife dayanmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan bir sure öğretir gibi işlerimizin tamamında bize istihare öğretir ve şöyle diyordu. Biriniz bir şey yapmaya niyet edince farz dışında iki rekat namaz kılsın ve arkasında şu duayı yapsın. Allah'ım senden, senin ilim ve kudretinden hayır beklerim. Senin büyük lütfundan talep ederim. Sen kadirsin. Benimse gücüm yetmez. Sen bilirsin, ben bilmem. Sen bütün gizlilikleri bilensin. Allah'ım şu benim işim, benim dinim için, dünyam ve ahiretim için senin ilminde hayır, hayır diye yer almışsa onu bana nasip et. Onu kolaylaştır ve uğurlu kıl. Eğer şu işim dinim için, dünya ve ahiretim için senin ilminde kötü diye yazılmışsa onu benden, beni de ondan uzaklaştır. Hayır neredeyse onu nasip et ve gönlümü ona yönelt. Hazreti Peygamber sözünü devamla istihareyi yapan kişi bu sırada işini de söylesin buyurdu. Müsned 3, 344, Buhari 49, Tevhid 10, İbn-i Mace, İkame 188. İstihare duasının anlamı. Allah'ım sen her şeyi bildiğin için hakkımda hayırlı olanı bana bildirmeni, senin gücün her şeye yettiği için benim başarılı kılmanı, hayırlı olan nasip etmeni, senin o büyük kereminden niyaz ederim. Çünkü senin gücün her şeye yeter, benimki yetmez. Sen her şeyi bilirsin, ben bilemem. Şüphesiz sen görülüp bilinmeyenleri de bilirsin. Allah'ım eğer bu iş benim dinim, dünyam ve ahiretim hayırlıysa, şimdi veya daha sonrası için hayırlıysa onu yapmaya bana nasip et. Kolaylık ver ve onu bana mübarek kıl. Şayet bu işi benim dinim, dünyam ve ahiretim için şer ise, şimdi veya daha sonrası için kötü ise bunu benden, beni de ondan uzaklaştır. <clears throat> Hayır neredeyse onu bana nasip et. Sonra da gönlümü bu sonuca razı kıl. Hadis-i şerifte zikredilen dua esnasında kendi işi neyse onu zikretsin ve açıkça söylesin buyurulur. Mesela Ya Rab falan sefere çıkmam kararım veya falan yere evlenmem desin. Buhari Davat 48, Tevhid 10. <clears throat> Ayrıca bakınız Tirmizi Vitir 18, İbn-i Mace İkame 188. İstihare duasını bu niyete kılınacak iki rekat nafile namazdan sonra okunmasının en uygun olacağı hususunda dört mezhep görüş birliği içindedir. Maliki ve Şafii mezhebine göre herhangi bir namazdan sonra da söz konusu duanın okunması caizdir. <clears throat> Hanbelilerin dışında kalan üç mezhebe göre istihare namazı kılmak mümkün değilse sadece dua ile de yetinilebilir. İstihare namazı kerahat vakitleri hariç her zaman kılınabilir. Bütün mezheplere göre istihare namazının en faziletlisi iki rekat olarak kılınandır.
İstihare duasının namazdan hemen sonra ve kıbleye dönerek okunması, ellerin kaldırılması ve dua adabına riayet edilmesi, duanın kabul olma ihtimalini arttıran güzel davranışlar olarak telakki edilmiştir. Kişinin olumlu veya olumsuz bir karar varamaması halinde Hanefi, Maliki ve Şafii alimleri Enes bin Malik'ten gelen bir rivayete dayanarak istiharenin 7'ye kadar tekrarlanabileceğini söylemişlerdir. Şafii ve Maliki alimleri Hazreti Peygamber'in bir rahatsızlık sebebiyle başkasına okuyarak tedaviye izin vermesi ve bu vesileyle söylediği kardeşine faydalı olmaya gücü yeten bunu yapsın sözünden hareketle başkası adına istihare yapmanın caiz olduğunu ileri sürerken Maliki Faidi hatta bu uygulamanın bir dayanağını bulunmadığını belirtmiştir. Enes bin Malik'ten nakledilen istihare hadisinin devamında Resul-i Ekrem sonra kalbine ilk doğan duyguyu düşünceye bak, ona uygun davranma hayırlı olur demiştir. Buna göre istihare sonucunda insanın içine ferahlık, genişlik ve iç huzuru gelirse o işi yapması, sıkıntı, huzursuzluk ve darlık hali doğarsa yapmaması daha hayırlı görülmüştür. İbn Hacı Abderi hadislerde ifade ettiği şekliyle meşru istiharenin bundan ibaret olduğunu, ayrıca bir işaret almak amacıyla kişinin veya bir başkasının onun adına rüya görmek üzere uyumasının gün ve kişi adlarından uğur çıkarmak gibi davranışlara başvurmasının olduğunu söylemiştir. İbnül Hac ayrıca istihare ile birlikte istişare etmesinin sünnete uygun bulunduğunu söyleyerek kişinin her ikisini de ihmal etmemesi gerektiğini kaydeder. Bazı kaynaklarda rüyada beyaz veya yeşil görülmesinin o işin hayır olduğuna, siyah veya kırmızı görülmesinin şer olduğuna dair ettiğine dair nakledilen görüşler vardır. Şahsi tecrübeye dayanmakla dolayısıyla dini bir mahiyeti vardır. Şia kaynaklarında bulunan yanında tavsiye edilen diğer bazı istihareler ve uzun dualar da aynı şekilde tecrübi ve örfi telakkiler esasında uygulamalardır. Yapılması istenen işin hayırlı olması için dua ettikten sonra kapalı haldeki mushaf açıldığında sağ tarafındaki ayetler rahmet ayetleri veya iyiliği emreden ayetler ise niyet edilen işin hayırlı olacağına, azap ayetleri ise yahut kötülüklerden sakınan ayetler ise hayırlı olmayacağına işaret sayılması, Hafız-ı Şirazi'nin Divanı Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisinde de bu maksatla kullanılması, Fatiha Suresi ile Kadir Suresi okuduktan sonra istihare duası yapılarak tesbihin bir yerinde tutulması ve niyette göre tek ve çift gelmesinin o iş hayırlı olup olmadığına işaret sayılması, iki rekat namaz kılıp 100 defa Allah'ın rahmetiyle afiyet içinde hayırsını dileyen dedikten sonra üzerine yap veya yapma yazılan kağıttan belli bir süre geçirilmesi bunlar bazı örneklerdir. Hangi durumda istihare yapılır? İstihareye birçok durumun neticesinin hayrını öğrenmek için kötülüklerden korunmak için yatabiliriz. Ancak öyle önemli şeyler vardır ki bu durumda mutlaka istihare yapılmamız gerekebilir. Özellikle sizler için önemli bir işe adım atarken istihare yatınız. Bu konularda istihare yatılması oldukça önemlidir. İstihare o işin eşin hayırlı olmasını gösterirken diğer yandan da hayırlı olmayan şeylerin hayra dönüşümünü sağlayabilirler.
Evlilik kararı almak üzereyken, ev alırken, yeni bir iş yeri açarken, bir işe başlarken, kötü bir uğraştan kurtulmak için istihare nasıl yatılır? Kurtulmak için istihare yatılmalıdır. İstihare nasıl yatılır? İstihare yatmak için istihare namazının ilk rekatında Kafirun suresi, ikinci rekatında ise İhlas suresi okunması gerekir. Namaz kılındıktan sonra istihare duası okunur ve ardından kıbleye doğru bir şekilde yatılır. Rüyada beyaz ve yeşil renkle görünürse o işin kişiye hayırlı olacağı, siyah ve kırmızı renkle görünürse işin şer olduğu anlamına gelmektedir. Şer olanlardan kaçınmak gereklidir. İstihare kişinin gerekli bütün çabayı sarf edip araştırma ve istişarelerini tamamladıktan sonra hakkında hayırlısını takdir etmesi için Allah'a dua etme, kulluk şuurunu canlı tutma ve ortaya çıkacak sonuca rıza göstererek ruh sağlığını koruma gibi çok amaçlı metafizik bir olaydır. Bu sebeple de iyi veya kötü olduğu açık şekilde bilinen bir şeyi yapıp yapma konusunda değil, gerek dünyevi gerek uhrevi bakımdan kişi hakkında hayırlı olup olmayacağı kestirilemeyen işlerde söz konusu olabilir. Dinen iyi ve hayırlı olduğu bilinen işlerin zamanı, şekli ve benzeri hususunda da istihare yapılabilir. İnsan geleceği bilemediğinden bir şeyi ilk bakışta iyi zannetse de onun sonucundan emin olamaz. Bu sebeple bir iş yapılacağı ve ileriye yönelik önemli bir karar verileceği zaman istihare yoluyla her şeyi bilen Allah'ın kılavuzluğuna ve yönlendirmesine başvurması, ondan yardım istemesi kişinin davranışlarındaki sorumluluğunu kaldırmamakla birlikte onda bir güven hissi doğuracağı ve takdire rıza göstermesi sağlayacağından önem taşımaktadır. Dolayısıyla istiharenin dini öğretideki kader, tevekkül ve sabır anlayışıyla yakın ilgisi bulunur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesi doğrultusunda istihare eskiden beri İslam dünyasında adet olmuş ve önemli, önemsiz birçok hususta günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. Kumandanlar sefere çıkmadan, sultanlar veliahtlarına belirtmeden önce istihare yapar ve bunun sonucunu genellikle uyarlardı. Evlilik öncesinde ve çocukların isimlerinin konması esnasında da istihare yapmak adet olmuştur. Ayrıca bir takım tartışmalı dini meselelerde fetva verirken bazı alimler ulaştıkları sonucu istihareye destekleme yoluyla gitmişlerdir. Selam ve dua ile. Kâfe ehli iman ve ehli İslam için, burada bulunan cemaatin geçmiş ruhları için, bilhassa bu sohbeti dinleyen mümin kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.